Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. on iki on sekiz Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, gezegeniniz Venüs geçtiğimiz hafta Başak Burcu'na geçiş yaptı. Ee, bu hafta Başak Burcu'nda ilerleyen Jüpiter'in ve Mars'ın kavuşumu özellikle Başak e, Burcu'ndaki etkinliği biraz daha fazla yoğunlaştıracak. E, bu da tabii ki sizin beşinci evinizde olacak bu enerji birikimi. E, dolayısıyla e, özellikle yaşamın daha sosyal, daha eğlenceli, daha hareketli yönlerine biraz daha çekildiğinizi hissedebilirsiniz. E, organizasyonlar, toplantılar, e, sanatla ilgili çalışmalar, hobiler, çocuklarla ilgili konular öne çıkabilir. Mars ve Jüpiter'in Başak Burcu'nda birleşmesi, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'dan da olumlu açılar alması, özellikle çocuklarınız, onların geleceği, eğitimleriyle de ilgili bazı e, yapıcı, uzun vadeli, pratik e, gelişmelere neden olabilir, sevindirici gelişmelere neden olabilir. Kendi yeteneklerinizi, e, yaratıcılığınızı olumlu bir şekilde değerlendirip geleceğiniz adına da iyi adımlar atabilirsiniz bu dönemde. Özellikle Salı günü e, on dokuz derece Terazi burcunda doğacak yeni ayın enerjisiyle de beraber iş hayatınızda ve çalışma hayatınızda bazı yeni adımlar atmanız, değişimler yaşamanız mümkün görünüyor. Bazı sürpriz, ilginç fırsatlar da karşınıza çıkabilir, teklifler de alabilirsiniz veya siz çalışmalarınız, günlük yaşamınız, alışkanlıklarınız, iş hayatınızla ilgili önemli değişimler ve başlangıçlar yapabilirsiniz bu dönem içerisinde. Evet, e, haftanın ilk iki günü Ay Terazi burcunda ilerlerken günlük yaşamınız biraz yoğun görünüyor. Çok sayıda işle uğraşmanız gerekebilir, yetişmesi gereken bazı işler olabilir. Ee, özellikle çarşamba ve perşembe günleri biraz daha ilişkilerinize odaklanacaksınız. Bu eşiniz olabilir, partneriniz olabilir veya yakın bir arkadaşınız olabilir. İşbirliklerinde başarı sağlayabileceğiniz bir gün. Hafta sonundaysa Ay Yay burcuna geçmiş olacak. Birazcık ruhsal olarak sıkılabilirsiniz. Ee, bazı küçük krizlerle de uğraşmanız gerekebilir. Ee, sabırlı olmanız gerekiyor. Maddi konular da öne çıkıyor. Bazı alışverişler, ödemeler gündeme gelebileceği gibi e, bütçenizi hazırlayabilirsiniz. Bazı planlamalar yapabilirsiniz veya banka ile ilgili bazı konularla uğraşabilirsiniz. Özellikle hafta sonu Ay Yay burcunda ilerlerken maddi konularda biraz daha endişeli olmanız mümkün ee, sevgili boğalar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz